Nasılsınız?
Sağ olun Çağla Hanım, siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Artık şimdi ilk olarak isterseniz bir artık şu anda sürekli konuştuğumuz biz bir göz cerrahisi var değil mi? Premium lensler.
Premium lens cerrahisi.
Premium akıllı lensler. Bir bahsedelim.
Evet.
Nedir acaba? Neden premium ismi eklendi diye de sorayım.
Evet. Şimdi insanın doğuştan itibaren ölene kadar aslında gözünün içinde çok akıllı bir doğal merceği var, lensi var.
Evet.
Ee, doğuştan itibaren kabiliyetler kazanıyor ama maalesef kırk yaşından sonra bu kabiliyetleri azalıyor.
Hı hı.
Neler yapıyor bizim gözümüzdeki doğal akıllı lensimiz? Uzağı görüyor, yakını görüyor, ara mesafeyi görüyor ve bunları hiçbir zaman kaybı olmaksızın görebiliyor.
Tabii anında.
Şimdi bizim e, yapay bir lens taktığımızda kendi doğal lensimizin e, akıllı olduğu gibi bu lensin de akıllı olması lazım. Her yeri çok iyi göstermesi lazım.
Hmm.
Çok kısa sürede adapte olmamız lazım.
Hızlı hareket etmesi lazım.
Evet, işte premium lensler, akıllı lensler buradan doğdu.
Ee, yakın ve uzak mesafeyi zaten hepimiz biliyorduk ama şimdi bir de ara mesafe, orta mesafe diye bir şey çıktı.
Evet.
Neden bu kadar önem kazandı?
Şundan dolayı günlük yaşantımızın aşağı yukarı yüzde yetmişini biz ara mesafeyi görerek e, yaşıyoruz. E, şöyle örnek vereyim, yemek yapıyorsunuz. Yemek yaptığımız mesafe ara mesafe.
Ara mesafe.
Yani yemeği e, görememeye başlayınca eğilmek zorunda kalacağız. Ya da bilgisayara bakıyoruz, bilgisayarı görememeye başlayınca onu yaklaştıracak. Bu ergonomik bir durum değil. E, dolayısıyla başka sağlık problemlerine de yol açar. İşte araba sürüyoruz, göstergeyi görmek gibi. E, bunlar ara mesafe ve çok önemli, çok sık kullandığımız mesafeler.
Hı hı. Ee, her kişiye şu anda aynı lens mi takılıyor yoksa herkesin tedavisine uygun lens mi tercih ediyorsunuz? Yani bu tedaviler mutlaka kişiselleştiriliyor diye düşünüyorum.
Evet. Öncelikle hastayı karşımıza alıyoruz.
Evet.
Kaç yaşında, ne iş yapıyor, nasıl bir beklentisi var, nasıl bir hayat yaşıyor.
Hı hı hı.
Ondan sonra
İşine mesela, mesleğine değil mi? O da çok önemli.
tabii yaşam tarzı ne, beklentileri ne, bunlar çok önemli. E bir de gözü karşımıza alıyoruz, gözleri karşımıza alıyoruz.
Hı hı.
İki göz birbirinden farklı olabilir. Büyük ihtimalle de öyle oluyor. Gözün yapısına ve kişinin yapısına göre hangi lensi takacağımıza kişiye özel, hatta göze özel karar veriyoruz. Mesela şeker hastalığı var. Mesela kronik başka romatizmal hastalıkları var. Bunların hepsi çok iyi değerlendirilip ona göre e, lensi seçiyoruz.
Tedaviyi uyguluyorsunuz aslında. Ee, insanların kafasına şöyle bir soru işareti olabilir. Bu lensler yerinden oynuyor mu? Ne bileyim, kafamızı salladığımızda, bir yere çarptığımızda, denize havuza girdiğimizde yerinden oynama şansı var mı? Lens deyince hemen aklımıza böyle bir şey geliyor çünkü.
Evet, asla, asla yok çünkü bu takılıp çıkartılan bir şey değil. E, demin de bahsettiğim gibi bizim gözümüzün içindeki doğal lensin olduğu yere takıyoruz.
Doğal lensin içini boşaltıp e, kapsül dediğimiz ince bir zarı var. Onun içine yerleştiriyoruz. Bu yetenekli bir cerrah iyi bir merkezde yapılırsa yerinden asla oynamaz. E, astigmatlı olsa bile kaymaz. Görüntü hiçbir zaman e, konforsuzluk ya da bozulma göstermez. Dolayısıyla denize de atlayabilirsiniz.
Evet.
Ha, çok çok büyük travma geldiğinde kendi gözümüzde ne olacaksa e, aynı şey olacak tabii ki.
Aynı şey ona da olacaktır. Ekstra bir şey olmayacaktır diyebiliriz.
Tabii ki.
E, bu lenslerin uygulanması için kaç yaşını beklemek gerekiyor?
Bir yaş sınırı yok.
Böyle bir sınır var mı?
Hayır, hayır, bir yaş sınırı yok.
Yani mesela ne kadar erken yaşta bu operasyon olunabilir?
Şimdi burada hastanın beklentisi önemli.
Tamam.
Hasta gözlük takmak istemiyor. Şimdi bu korona zamanı maske takıyoruz, gözlük takıyoruz, buharlanıyor.
Tamam.
E, bütün mesafeler için farklı farklı gözlükler takıyoruz ve diyor ki artık ben gözlük takmak istemiyorum. Bunun bir yaşı yok. Bir de şöyle düşünün, bazı hastalıklar var. Katarakt mesela doğuştan meydana geliyor. E, bunlarda ameliyat yapmak zorundasınız ki hastayı gör, e, görmeye kavuşturasınız.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir yaş sınırı yok.
Yok diyebiliyoruz. Ee, bu lenslerde mesela gözün adaptasyon süreci var mı? Ne bileyim, ya da göz hemen uyum sağlıyor mu?
Şöyle,
Kendinden biliyor mu yani hemen?
şimdi bilimin ve teknolojinin e, ortak çalışmasıyla geldiği son nokta bu premium akıllı lensler.
Evet.
Bunlarda bir adaptasyon süresi yok. Yeter ki iyi bir cerrah, iyi bir merkez bunu yapmış olsun. Her şey e, yolunda gitsin. Komplikasyonsuz çok kısa sürede e, bu mercek takılmış olsun. E, hasta hemen normal hayatına dönüyor ama kişiden kişiye şöyle değişebiliyor.
Ne kadar değişiyor mesela?
Mesela Diyarbakır'dan gelen bir emekli olmak üzere olan bir hemşire hasta. <clears throat> Bunu ameliyat ettim, sekiz numara miyop.
Hmm.
kırk dört yaşında. Kalktığında neredeyse sarılacak ameliyattan kalktıktan sonra. Aman dedim hemşirem bak benim daha fazla ameliyatlarım var, <laughs> sterilizasyonu bozmayalım. Ya da işte bu hemen adapte olup işte e, mutluluğa kavuşuyor ama e, gözü daha düşük numaralı sadece yakını görmeyen hastada biraz birkaç günlük adaptasyon süresine ihtiyaç olabiliyor.
Hı hı. Olabiliyor bazen. Astigmat bildiğimiz kadarıyla herhalde en zor olanı, tedavisi en zor olanı. E, adı kötü belki ama şu anda neler uygulanıyor?
Adı kötü, <laughs> adı kötü. Yaptığı iş de kötü. Aslında baktığımız şeyi görüyoruz ama eğri büğrü görüyoruz.
Eğri büğrü, evet.
Bunun çözümü kesinlikle var. Artık e, kişiye özel imal edilen bu premium akıllı lensler resmen sizin adınıza sağ gözünüz için imal edilip geliyor. Ve bunu yerli yerine düzgün bir şekilde yerleştirince astigmat diye bir derdiniz kalmıyor.
Kalmıyor diyebiliriz. Ee, göze dokunmadan lazere geçelim. No touch lazer ne gibi özellikleri var? Nasıl bir işlem yapılıyor? Gerçekten hiç dokunmuyor mu?
Gerçekten hiç dokunulmuyor. Bu nereden doğmuş? Niye no touch lazer? Yani e, ameliyatın bütün aşamalarını cerrah elini sürmeden, bir bıçak kullanmadan, gözün bir yerini kesmeden e, tamamen cihaz vasıtasıyla ameliyat yapıyor.
Göze dokunulmasından korkan hastalar.
Hı hı.
Bir. Çok önemli bu. Hiç gözüme dokunulmasın ve son derece kısa sürede bitsin istiyor.
Hı hı.
Yani düşünün on dioptrilik bir gözü aşağı yukarı seksen saniyede sıfıra indiriyor.
Bu kadar da kısa bir sürede aslında.
Sadece, evet, sadece cihazın içindeki yanıp sönen yeşil ışığa bakıyor ve e, gözlükten kurtuluyor.
Hiçbir şey hissetmiyor yoksa göz bir miktar uyuşturuluyor mu?
Tabii ki damlayla uyuşturuluyor.
Tabii.
İkinci sebep şuradan doğmuş no touch. No touch'ta emniyet sınırımız oldukça geniş. Çünkü e, çok cihazın teknolojisiyle e, daha önce başka merkezlerde başka doktorlar tarafından ameliyat olamazsın denilen hastalar artık ince kornealı ya da yapısı eskiye göre uygun olmayan hastalar artık gelip ameliyat olabiliyorlar.
Hı hı. Hı, güzel.
İşte no touch buradan doğmuş.
Peki e, göze dokunmuyor dedik. Farklı avantajları var mı diğer operasyonlara göre ve işlem sonrasında herhangi bir yan etkisi var mı? Operasyon ne kadar sürüyor? İki gözü aynı anda yapılıyor mu gibi?
Kes, evet, evet. İki göz özellikle aynı anda yapılıyor. Böyle bir kesme işlemi yok. Demin de anlattım. Gözü sıkma işlemi yok. Ee, hiç dokunmuyoruz. Hiç ağrı yok.
Hı hı. Evet, bunlar en büyük avantajları dedik.
Bunlar avantajları olduğu gibi riskleri de azaltan bir e, yapı oluşturuyor.
Hı hı.
E, kuruluk minimalize, neredeyse hiç yok.
Evet.
Ondan sonra e, kesmeli biçmeli <laughs> ameliyatlarımızda oluşacak sayfalar dolusu komplikasyon riskleri her ne kadar çok az e, karşılaşıyorsak da bunlar hiç yok. E, bundan daha güzel bir şey olamaz tabii.
Evet, iyileşme süreci peki sonrasında var mı öyle bir sıkıntısı?
Dört gün çalışamaz hasta ama dört günden sonra normal hayatına döner.
Dönebilir. Peki miyop ve hipermetrop olan biri bu tedaviyle iki görme probleminden aynı anda kurtulabilir mi?
E biz buna karışık astigmat ya da mix astigmat diyoruz. Tabii ki kurtulabilir. Hem lazerle e, hem de akıllı lenslerle kurtulabilir.
Yine aynı şekilde no touch lazerde e, her kişi aynı şekilde mi uygulanıyor yoksa kişiye özel bir tedavisi oluyor mu?
Yapım şekli her kişi için aynı, her göz için aynı.
Evet. Hı hı.
Damlayla uyuşturuyorsunuz, hastayı yatırıyorsunuz, yeşil ışığa bakmasını istiyorsunuz. Bir ses duyuyor lazerin kendine has sesini ve kısa sürede gözü sıfırlanıyor. Şimdi bu yapılış şekli herkeste aynı ama iki göz birbirinden farklı.
Aynı. Hmm.
Birine no touch yapabiliyorsunuz, diğerine yapamıyorsunuz. Yapamadığınız göze
Nasıl bir durumda yapamıyorsunuz mesela?
çok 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 yüksek astigmat, çok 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 yüksek hipermetrop, e, e, ince korneası var, gerçekten çok ince, yani no touch bile olmayacak kadar ince korneası var.
Hmm.
E, bunda akıllı lensi, premium akıllı lensi ya da lasik ya da iLASIK yöntemini seçebiliyoruz. Yani iki göz birbirinden farklı gerçekten.
Bile olabiliyor. Değil kişiye özel olması.
Evet.
Göz kızarıklığı ve kuruluğu yaşayan kişiler neler yapmalılar, nelere dikkat etmeliler, hangi faktörler bu sorunu tetikler?
E, bununla yaşamayan yoktur herhalde. Hele son dönemde bu pandemiden sonra maske yüzümüzü ısıtıyor, nefesimizi ısıtıyor, gözümüzü kurutuyor.
Hı hı.
Kızarıklığın ana sebebi, birçok sebebi var ama ana sebebi kuruluk, gözyaşı eksikliği. Bu romatizmal hastalıklarda çok sıklıkla karşılaşıyoruz. Ama e, yaşantımızın akışından kaynaklanan kurumalar da var.
Hmm.
Gözyaşı eksikliği yok ama bilgisayarın karşısına oturuyor. Saatlerce hiç gözünü ayırmadan bakıyor.
Hı hı.
E, o zaman gözün yüzeyindeki gözyaşı buharlaşıyor, su kısmı buharlaşıyor ve kurumaya başlıyor, kızarmaya başlıyor. Yanma, rüzgar hissi gibi garip hisler oluşuyor. E, suni gözyaşı damlaları var. Eksiklik olanlarda, gözyaşı eksikliği olanlarda gözyaşını artıran damlalar var. Yani bunların da çözümü var.
Çözümü var. Peki şu anda halihazırda kontak <clears throat> lens kullanan kişileri eğer düşünürsek bu lenslerin uzun süre kullanımı gözde ne gibi zararlara yol açar?
Çok büyük zararlara yol açar. Şimdi ay
Çünkü yani sonuçta göz e, tedavi şey operasyonlarından korkanlar da neyse ben lenslerimle mutluyum diyenler de olabilir ama belki şeylerini de öğrense iyi olur yani zararlarını.
olabilir, olabilir. Tabii ki, tabii ki. Şimdi lensin birkaç parametresi var. Bunlardan bir tanesi lensin eğriliği, çapı, gaz geçirgenliği, kullanım süresi.
Hı hı.
İşte Türkiye'de en büyük yanlış bu kullanım süresinde ortaya çıkıyor. on beş günlük bir lensi bir ay kullanıyor, iki ay kullanıyor. Bir aylık lensi iki ay, üç ay kullanıyor.
Hmm.
İşte dünya bu sorunu çözmek için artık daily lensler, günlük atılan lensler üretti.
Evet, tek kullanım.
En güzeli sabah takıyorsunuz, akşam çöpe atıyorsunuz. Ama her şeyden önemlisi şu, bir kere günde sekiz saati geçmemeliyiz.
Hmm.
Haftada bir gün mutlaka tatil vermeliyiz. Lens takmamalıyız. Bir gözlüğümüz olduğunu unutmamalıyız.
Evet.
Mutlaka altı ayda bir göz hekimine başvurmalı hastalar.
Evet, evet.
Bunlar önemli.
Peki göz tansiyonu nedir? E, göz tansiyonu olan bir kişi katarak ameliyatı olabilir mi?
E, şüphesiz olabilir.
Önemli soru.
Göz tansiyonu gözün içindeki basıncın e, görme sinirine zarar vermesiyle ortaya çıkan sinsi, doktora getirmeyen e, bir...
Sinsi ilerleyen.
Evet, doktora getirmez. Siz muayene esnasında açığa çıkartırsınız ve hasta da çok şaşırır. Belki başlangıcında yakalarsınız, çok sevinirsiniz. Bunun gözünü kurtardım dersiniz.
Hı hı hı.
Ee, basit bir damlayla, basıncı düşürmeyle e, çözülebilecek bir problem ama tedavi e, mutlaka yapılmalı. Mutlaka işte kırk yaşından sonra sık görüldüğü için hastalarımız kırk yaşından sonra mutlaka yılda bir kere göz doktoruna gitmeliler.
Gitmeliler. Bunu da uyarısını buradan yapmış olalım. Çocuklarda göz tembelliği neden olur? Genetik midir?
Göz tembelliği demek şu demek, iki gözün görme keskinlikleri arasında yüzde otuzdan fazla fark olması. Bir gözü tam görüyor, öbürü yüzde altmış görüyor.
Fark olması.
Bu göz tembeli. Ama göz tembeli diyebilmek için gene de e, çok önemli bir kriter var. Gözünde başka bir hastalık olmayacak.
Hı.
Gözlük kusurunun dışında bir. Göz kapak düşüklüğü iki, şaşılık üç.
Hı.
Onun dışında bir hastalığı varsa tembellik olmaz. Katarakt, göz tansiyonu, işte retinoblastom gibi.
Hı hı.
Ama bu saydığım sebeplerden biri var ve bir göz az görüyor, bu tembellik oluyor.
Peki e, biraz önce siz de söylediniz. Çocuklarda şaşılık mesela gözlükle tedavi ediliyor mu şu anda?
Şimdi şaşılıklar birkaç çeşit, çok teknik bir konu. Evet, gözlükle tedavi edilebilir. Ee, gözlük taktığında eğer hastanın gözünün kayması ortadan kalkıyor ve hasta tam görebiliyorsa gözlükle tedavi edilir. Bakın buradaki püf noktası şu. <clears throat> Önemli olan iki gözün aynı yere bakması.
Hmm.
Aynı yere bakarsanız üç boyutlu görürsünüz.
Doğru.
Biri başka yere, öbürü başka yere baktığında üç boyutlu göremezsiniz. Bu uzak ve yakın derinlik hislerinin ortaya çıkmasını sağlar. Ne demek bu? Kuyuya bakıyorsunuz, derinliği ne?
Hı hı.
Yakında yine iplik geçireceksiniz, yakın derinlik hissi geçiremiyorsunuz. Bunları işte şaşılık tetikliyor.
Hmm.
Siz eğer gözlükle düzeltemiyorsanız ameliyat etmek zorundasınız. Niye? Üç boyutlu görüntüyü oluşturamazsınız bir daha.
Anladım, anladım. Peki e, bebeklerde göz çapaklanması neden olur?
Ee, <laughs> genel
Biz hemen anneler mikrop kaptı falan deriz ama bilmiyorum.
e, mikrop yapmıştır tabii çapaklanma varsa. Ee, en büyük sebebi gözyaşı kanal tıkanıklığı. Gözyaşı kanalının olmaması, dar olması, gözyaşını toplayan kesenin olmaması ya da çok daha basit bir sebeple, yaygın sebeple gözyaşı kanalının burna açıldığı ince bir zar var. O zarın patlamamış olmasından kaynaklanır. Su birikir, akan su mikrop tutmaz, duran suda mikrop olur.
Hmm.
Sürekli çapaklanma periyotları, sulanma periyotları ortaya çıkar.
Çapaklanır. Hı hı.
O kadar basit ki tedavisi basit, masaj yapıp bu ortadan kaldırılabilir.
Basit de bir tedavisi var.
Evet.
Peki arpacık nedir? Tedavisi var mıdır? Sürekli çıkar ya bazen. Neden çıkar mesela ar- arpacık?
Zor sorular soruyorsunuz. <laughs> E, arpacığın sebebi de stafilokok denilen bir bakteri. Bu normalde bizi otel gibi kullanır. Karşılıklı faydalanırız. O başka mikroplara karşı bizi savunur.
Hı hı.
Bizim vücut direncimiz düşünce o patojen hale, hastalık yapar hale gelir. Hijyen bozukluğu en büyük sebep. Cilt yapısının yağlı olması ikinci sebep. Yatkınlık oluşturur.
Hı hı.
Genellikle çocukluk ve gençlikte ortaya çıkar ama cildi yağlı olan, ileri yaşta olanlarda da çıkabilir.
Çıkabilir. Peki göz önünde uçuşan cisimler için bir tedavi var mıdır? Biz genellikle bunu çizgi filmlerde gördüğümüz kafada uçuşan yıldızlar mı?
Bir, buna gerek var mı? Gerek var diyelim. Hasta çok rahatsız oluyor, psikolojisini bozdu, çok büyük bir karartı var. Ee, bunu tedavi edebiliyoruz. Özel bir lazerle bunu parçalayıp, tabii ki, tabii ki.
Yani tedavi edebiliyorsunuz, yok edebiliyorsunuz. Çok güzel.
Ama <clears throat> bunun masum bir sebepten kaynaklanma ihtimali çok fazla.
Hmm.
Gözün içindeki jöle vitreous maddesinin sıvılaşmasından oluşur. Herkeste olabilir.
Evet.
Kimisi fark eder, kimisi fark etmez. Eğer günlük yaşantımızı ve psikolojimizi bozmuyorsa ve başka bir hastalık yok ise tedaviye gerek yok ama sarı nokta hastalığının ya da göz tansiyonunun ya da başka bir kataraktın belirtisi olabilir.
Bozmuyorsa hı hı.
Es geçmemek de lazım.
Fayda var diyorsunuz. Operatör Doktor Serhat Önal hocama çok çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için biz reklamlara gidiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Reklamlardan sonra yine birlikte olacağız. Bizden